Ben gidiyorum artık minnoşum. Ben gidiyorum artık nene. Oo. O neneler. O nene, o nene. <coughs> Nereye gitti nenem yavrum? <coughs> Ay nenem, ay nenem, ay rahat ettin değil mi nene? Çok güzel rahat etti benim nenem. <coughs> Çok rahat etti benim neneciğim tabii. Yavrularıyla rahat rahat yatacak benim nenem. Yavrularıyla güzel güzel yatacak değil mi nenem? Değil mi nenem sen? Tamam. Hadi. Güle güle yat nenem. Hayırlı geceler nenem. Karnında tut. Çişini de yaptın. Aferin kuzuma. Benim kuşuma aferin.